Herkese selamlar. Bugün Akyeniköy'deyiz. Akyeniköy'ün merkezinde, hemen merkezinden içeri girdiğinizde iki yüz metre sonra sağ tarafımızda kalan güzel bir köy evindeyiz. Bu köy evinin özelliğini hemen size şöyle anlatayım videonun girişinde. beş yüz yedi metrekare bir arsa payımız var bizim burada. on iki buçuk metre eni olan, kırk metrede uzunluğu olan çok güzel bir, harika bir mevkide. Doğası, kokusu, köyün içerisindeki o dokusuyla müthiş bir yer burası. İçerisinde yaklaşık elli iki elli üç tane ağaç var. Biberleriniz, sebzeleriniz, ayvalarınız, limonlarınız, her şey hazır burada. Şehir hayatından kopup böyle güzel bir köy evinde yaşamak isteyenler için birebir bulunmaz bir fırsat burası. Aynı zamanda burası Didim'e yaklaşık on altı kilometre, Ak Akbük'e de yaklaşık on altı on yedi kilometre civarlarında. Dalyan Kavşağı'ndan içeri girdiğinizde de üç dört kilometre sonra evinize gelebileceğiniz harika bir köy hayatında müthiş bir yerdeyiz. Hiç vakit kaybetmeyelim, içeriye geçelim. Köy evimize girdiğimizde bizi hemen böyle gördüğünüz gibi sağ tarafında yetmiş metrekarelik bir prefabrik bir ev karşılıyor. Bir prefabrik evin avantajları çok. Bunu size anlatacağım. Çok güzel de konumlandırılmış bu arada, arsanın hemen girişine konumlandırılmış. Arsanın önünde, prefabriğin önünde küçük bir bahçemiz var. Göreceksiniz hemen. Bu küçük bahçenin haricinde kapıdan içeri girdiğinizde mülk sahibimiz bize çok güzel bir kapalı garaj alanı yaratmış. Arabanızı dilerseniz buraya, bu arada burası geniş bir parça, iki araç da çekebilirsiniz buraya çok rahat bir şekilde. Aracınızı kışın yağmurdan, yazın da güneşten koruyacağınız yeriniz hazır demektir. Bunun haricinde aslında prefabrik evimizin ana girişi çelik kapısı bunun arkasında. Burayı otomatik kepenkle kapatmışlar. Bu kepengin hemen arkasında aslında böyle yaklaşık üç dört metrekarelik geniş bir alan var. Sonra çelik kapı var. Onlar buradan girişi kapatıp köy evinin arka tarafından giriş yapmışlar, verandanın oradan. Burayı da kendilerine çelik kapı ile otomatik kapı arasında böyle güzel ardiye olarak kullanacakları bir alan yapmışlar. İçeriye doğru devam ettiğimizde göreceksiniz.
Bir doğa harikası mevcut burada. Bu garaj kısmını geçtiğimizde hemen zaten köy evimizin böyle bu harika lüks bahçe bloğu başlıyor. Bizi mükemmel bir üzüm salkımının sardığı güzel böyle açık bir veranda bloğu karşılıyor. Onun haricinde hemen burada çok güzel bir avlusu var. Bu avlunun önünde böyle keyifle oturup bahçenizde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Kahvenizi içebilirsiniz. Güzel kahvaltılar yapabileceğiniz harika bir yer hazırlamışlar bize. Gördüğünüz gibi her taraf yeşillikler içerisinde. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Tabii şu anda üzüm zamanı olmadığı için bunu göremiyorsunuz ama bu üzüm salkımının altında mal sahibimiz Ünal amcanın bana gösterdiği fotoğrafta buralarda böyle salkım salkım üzümler var. Yani aynı zamanda çok bereketli bir bölge burası bu anlamda. Devam ettiğimizde güzel bir dekoratif olarak bize güzel bir şelale yaptırmış Ünal amcamız. Burada hoş güzel bir köşe yaratmışlar. Tam bir köy evi renkleri. Bahçenin hemen bu tarafında Ünal amcanın kullandığı güzel bir depo alanı var burada, görüyorsunuz. Kendisi burayı bir atölyeye çevirmiş. Aynı zamanda ıvırlarını zıvırlarını koyabileceği ki burası da çok geniş bir yer. Yani yaklaşık burası on altı on yedi metrekare güzel bir depo alanı olmuş. Hemen köy evinin çıkışında. Onun haricinde esas benim köy evlerinde en çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi burası. Bize çok güzel bir taş fırın yapmışlar buraya. Burada yemeklerini de pişiriyorlar, pişilerini de yapıyorlar. Bu inanılmaz bulunmayacak, bulunmayacak bir fırsat burası. Her şey tazecik, her şey günlük, mükemmel bir yer. Böyle bahçe bloğuna doğru geldiğimizde hemen sağ tarafımızda bahçede tuvalet ihtiyacını karşılayabileceğiniz bir V C yapmışlar. Sol tarafa da döndüğümüz zaman <coughs> burada Ünal amcalar kendilerine güzel bir çardak oluşturmuşlar. Bu çardağın altında da çok güzel keyifli zamanlar geçirebilecek pozisyonu yakalamışlar kendilerine. Şimdi aslında hemen şurada görüyorsunuz bunu. Bunu biraz sonra biz kullanacağız. Belki buradan da size bir kare verebilirim. Güzel bir semaverleri de var burada. Mis gibi çaylarını da yapıyorlar. O böyle odun ateşinde ya da kömür ateşinde pişen çay da bambaşka oluyor. İşin aslında en keyifli kısmı bu şehir hayatından, bu keşmekeşlikten sıkılan insanların kendilerini köye atıp o sakin, huzurlu hayatı yaşamalarındaki esas nedenlerden başlayacağımız yer burası. Hemen yine sağ tarafımızda kendilerine böyle ardiye olarak kullandıkları yarı açık yarı kapalı bir yer yapmışlar ama bahçe parçasına geldiğimizde burası tamamen böyle yeşilliklerin içinde harika bir yer. Bakın ayva ağaçları, biberler, limonlar, güller, zeytin, aklınıza ne gelirse var burada. Erik ağacı, Size söylediğim gibi burası on iki buçuk metreye kırk metre uzunluğunda. Bu kırk metrenin büyük parçası zaten bahçe. Devam ettiğimizde göreceksiniz sağlı sollu ağaçlar. Aynı zamanda Ünal amca bu kendi sınırını güzel bir telle çevirmiş, hatlarını ayırmış diğer taraflardan. on numarada olmuş burası. Böyle devam ettiğimizde aşağıya doğru geldiğimizde bakın bu aynı zamanda erik ağacı. Bahçenin en güzel unsurlarından bir tanesi bu su kuyusu. Buradaki çoğu bahçede yok. Burada bir kaynak suyu var. Aynı zamanda hidroforu takılı. Bahçenizi vesaire sulamak istediğinizde suya hiç para vermiyorsunuz. Neden? Kendi doğal kaynak suyunuzu kullanıyorsunuz. Hatta gelin onu da size güzelce göstereyim. Ünal amca da versin bize bunu. Bakın. Aktif şu anda çalışıyor. Ünal amca burada kendi bahçesini buradaki kuyu suyundan, tertemiz kuyu suyundan alarak harika bir şekilde suluyor buraları. Su da zaten biliyorsunuz bu tarz şeyler için önemli olan şeylerden bir tanesi. Yani hep atalarımız da söylemiştir ya, suyun olduğu yerde bereket vardır diye. O yüzden bahçenizde bir su kuyusunun bulunması çok önemli. Şimdi bahçe alanından ayrılıp evin içine geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada böyle size az önce erik ağacı gösterdim ama bu bahçede üç dört tane erik ağacı var. Hünnap var. Onun haricinde bir şeftali ağacı var. Birkaç tane de olabilir bundan. Şimdi tam ona emin değilim. Ünal abiye de soracağım bunu. Onun haricinde bakın görüyorsunuz yine ayva ağacı var. Ayvalar artık olmaktan yerlere dökülmüşler yani. Bir köy hayatının en verimli şeyini yaşayabileceğiniz, bütün nimetlerinden yararlanabileceğiniz bir bölge burası. Kıymetli bir bölge. Şimdi evin içine geçiyoruz. Evin içine geçmeden önce bakın evin oradaki giriş kapısını kapatmışlardı ya. Giriş kapısını bu taraftan vermişler. Bence çok da iyi olmuş. Neden? Evin bütün bloğunu kullanarak buraya gelebiliyorsunuz. Onun haricinde buradaki bu açık alandaki verandanın, avlunun haricinde bir de içeride kapalı bir veranda var. Ünal amcalar buraya güzel bir brandadan kapatma yapmışlar. Bu yazın açılabiliyor. Kışın soğukta da kapatıp korunabiliyorsunuz. Şimdi köy evi olduğu için otomatik olarak burada ısınma mis gibi doğal sobayla. Hadi gelin. Evin içerisine girdiğimizde yavaş yavaş size ilk önce burayı göstereceğim. Bakın burası prefabrik evimizin aslında bitişi. Burası kapalı alan olan verandası. O kadar güzel yapmışlar ki burayı Ünal amcalar. Bize güzel bir tane böyle hoş bir kuzine sobayla karşılıyor ki bu yanıyor şu anda ve böyle mis gibi için için sıcak var. Televizyonlarını koymuşlar. Çok samimi bir ortam burası, görüyorsunuz. Üç tane çekyat atmışlar buraya. Zaten vakitlerin çoğu burada geçiyormuş. Ki burası da gayet geniş bir yer. Böyle yaklaşık baktığınızda on iki on üç metrekare civarlarında bir yer. Çok da güzel olmuş. Şuradaki o sobanın sıcaklığını hissetmenizi çok isterdim işin açıkçası. Çok keyifli geliyor şu anda. Şimdi giriyoruz prefabrik evimizin içerisine.
Prefabrik evimizin içerisine girdiğimizde bizi böyle güzel bir odayla karşılıyor. Odada birer tane güzel bir tek kişilik yataklarını koymuşlar. Karşı tarafta bir tane vitrinleri var. Burası da böyle yaklaşık on beş on altı metrekare civarında güzel bir oda karşılıyor bizi. Prefabrik ev olduğu için biliyorsunuz böyle ağır beton ağırlığı yoktur bu evde. Çok güvenli. Ama gördüğünüz gibi renkleri, dokusu, yani şu anda beni nasıl bir evin içerisinde gördüğünüzü algılayabildiğinizi düşünüyorum. Burası o kadar güzel bir köy evi ki bayılıyorsunuz. Her detayında böyle o, o es, o, o böyle güzel olan bir detay. Böyle o samimiyet fışkıran detaylar var buradaki her tarafta. Şimdi bu parçaya geldiğimizde evin girişini değiştirdikleri için biz odadan çıktık buraya. Burası aslında hol bloğu. Hemen burada sağ tarafında kapıyı göreceksiniz. Çelik kapıyı. Bu çelik kapıyı açtığımızda da hemen karşı tarafta size az önce anlattığım panjur detayı. Aslında giriş, ana giriş burası. Size ne demiştim? Burayı böyle ardiyeye çevirmişler. Çelik kapının orayı. Oradan kapatmışlar girişi. Ama esas girişi aynı zamanda burası. Burası da bu arada hala kullanılabilir, aktif durumda. Bir tane odayı gösterdim. Ana girişi gösterdim. Holü gösterdim. Şimdi bakın burada sağ tarafta bir tane de kocaman bir yatak odası var. Bu yatak odasının içerisinde gördüğünüz gibi dev gibi bir çift kişilik yatak, komodini, dolapları, giyinme dolapları, ardiye dolapları, her şey çok güzel. Ama dokuyu görmenizi istiyorum. Bu doku o kadar eğlenceli ki. Yani şehirde doğmuş büyümüş bir çocuk olarak ben böyle yerleri görünce böyle içi gidiyor insanın. Çünkü niye? Bizim esas hasretimiz, özlemimiz hep böyle yerler. O yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Şehirden kaçmak ve bu köy hayatına geçiş yapmak bence mükemmel bir fikir. Holün ana giriş kapısının tam karşısında bizi banyo lavabo bloğu karşılıyor. Burası da yaklaşık dört buçuk metrekare civarında, üç buçuk dört metrekare diyelim daha doğrusu. Hemen burada sağ tarafımızda göreceksiniz bir lavabo setlemişler. Termosifonlarını buraya asmışlar. Bir tane böyle köşe kabin, yüzlük, yüze yüz santim olan bir köşe kabin kullanmışlar. Aynı zamanda da klozetleri de burada mevcut. Fayanslar vesaire falan, bu üstündeki kapatmalar harika bir yer yani. Holün son kapısına geldiğimizde işte burası aslında salon bloğu. Bu salon bloğunun içerisinde burası gayet geniş. Yaklaşık yirmi üç metrekare, yirmi dört metrekare civarlarında bir yer burası. Bu yirmi üç yirmi dört metrekare yerde görüyorsunuz ki geniş burası da. Aynı zamanda girişte bir tane o verandanın kısmında kapalı olan yerde bir soba vardı. Burada da yine sobayla ısınıyorlar. Sobayı zaten kurmuşlar, görüyorsunuz. Bütün altyapısı hazırlanmış tertemiz bir şekilde köy evinin. İki tane çekyat koymuşlar. Burada bir tane yine bir çekyat var, açık şekilde duruyor. Gayet geniş bir salon burası. Bu arada her odada minimumda bir ve büyük odalarda da ikişer pencere yapmışlar ki ışığı alabilsinler diye. Evin rengi bu arada acayip hoşuma gidiyor. Böyle maviler içerisinde. Bir anda böyle bambaşka bir hayata geçiyorsunuz burada. Onun haricinde bir de salondan Ayrı bir mutfağa geçiş yapıyoruz. Bu ayrı mutfak da hiç küçük değil. Göreceksiniz şimdi. Şimdi mutfağın içerisine girdiğimizde bizi güzel böyle bir mutfak seti karşılıyor. Yaklaşık mutfak tezgahı üç, üç buçuk metre civarlarında bir mutfak tezgahı var. Üzerinde dolapları, altında dolapları mevcut. Bir pencere yapmışlar buraya. Bir yemek masası koymuşlar hemen sabah küçük kahvaltılarını yapmak için ama bence bu evin de böyle bir yemek masasına ihtiyacınız yok. Ben olsam bütün yemek keyfini tamamen dışarıya almayı isterdim. Onun haricinde de hemen kapının arkasında kalan blokta buzdolabı. Kendi normal ardiye kısmını yapmışlar. Aynı zamanda bir tane de no frost bir buzdolapları daha duruyor burada. Göreceksiniz şimdi buraya. Ünal amcanın eşi de buraya kendine güzel bir tencerelik yapmış. Ya bakın her şey o kadar samimi ki. Diğer evlere gitseniz burada böyle beş milyon tane aparat var. Ya bu işi demek ki böyle basit bir askılıkla da çözebiliyorsunuz. Anlatabildim mi? İşte bu yüzden çok samimi burası. Çok keyifli. Gel-, geldiğinizde göreceksiniz. İlk önce mal sahibi Ünal amcayı da sizlere tanıştırmak istedim. Görmenizi istedim. Semaverin başında oturduk, beraber çay içeceğiz birazdan. Öncelikle şunu yapacağız. Ee, Ünal amca, burası kaç para bize?
yedi dört yüz elli verdiler, vermedim. yediye bırakacağım çünkü çok artık e, böbrekler yüzde yediye indi. Biraz toparladım ama e, daha yakın İzmir'e, zaten İzmirliyim. İzmir'e gidip hastaneye yakın bir yer almak istiyorum. Derdim bu. Yoksa bahçem çok güzeldi.
Aynen öyle.
Ben dört dörtlük hoşuma giden, kendi zevkime göre yaptığım bir yer.
Yani anlayacağınız aslında köy evi insana hayat veriyor. Bu arada Ünal amca yaşın kaçtı?
yetmiş dört.
Ya yetmiş dört yaşında Ünal amca. Ünal amca yetmiş dört yaşında ama sağlık sıkıntılarından dolayı satacak burayı. O yüzden de son fiyat olarak yedi milyon T L diye görüştük kendisiyle.
Kola. Evet.
Güzel bir köy hayatına geçmek istiyorsanız ve gerçekten bütçeniz de sizi kurtarıyorsa bence burayı hemen gelin görün. Zaten burası çok uzun süre sürmeyecek diye düşünüyorum bu video yayınlandıktan sonra. Sizden son olarak istediğimiz yine her zamanki gibi bazı şeyler var. Lütfen bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Instagram, YouTube sayfalarımıza abone olmayı unutmayın. Bize dilediğiniz, aklınıza gelen herhangi bir soru varsa sorabilirsiniz. En içten şekilde cevap vereceğimize emin olabilirsiniz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.